Ateş nerede abi?
İnsanız lan.
Merhabalar.
Yeah. Değil mi bu?
Antalya ekip. Dostum çoraplar.
Selam. Merhaba.
Selam kızlar.
Selam. Merhaba.
Bugün Antalya ekip bir rahatsızlık vermeye geldik. Yeni yıl günü bugün. İstanbul.
Merhabalar.
Sağ ayakla gidiyoruz. Sağ ayak. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Yerler. Bir şey diyeceğim, burası benim alanım. Burası benim alanım.
Dostum.
Ayça merhaba de.
Merhaba Ayça ben.
Merhaba de.
Merhaba. Sahiplerimiz. Merhaba Michel, ben kanalın sahibiyim.
Bu ışıklardan
Çok geç
Efe, Efe.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe Örsal.
Bugün sizinle beraber evimi geziyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ışığımız arkadaşlar gerçekten bir ambiyans katıyor.
Çok başarılı duruyor. Peki Efe Bey.
Tabii ki.
Bugün neler içeceksiniz bakalım?
Bugün her türlü içecekten, her türlü üründen kullanmayı düşünüyorlar var mıdır?
Bir de şarkıyı kapatsanıza, telif yemesin, telif yemesin.
Merhabalar.
Telif yiyeceğiz, şarkıyı kapat.
Tüm gece şarkı dinlemiyor muyuz?
Merhaba Ayça Hanım, bugün siz ne içeceksiniz?
Ne varsa onu.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe Örsal.
Burada. Ben bu arada pijama giyeceğiz zannediyordum. Kanka ben de. Biliyor musun? Ben de pijama giyeceğiz zannediyordum.
Michel.
Efendim Ne aldın bana?
Sana bir şey aldım. Michel, hazır mısın?
Ne aldın Demir?
Kırmızı bir hemen.
Merhabalar Arda Bey. Bugün siz ne içeceksiniz?
Merhaba, merhaba. Abi ben bugün...
İçeceğiz lan harbi, cin içeceğiz.
Efe Bey, hangi tuvalete sıçacaksınız?
Vallahi şu çok güzel gözüküyor ama şuraya da girebilirim. Galiba buraya sıçacağım.
Bir ara verelim.
Yazıyor mu? Yazıyor.
Large large şu. Çocuklar az yollamış. 5 tane mi aldık sadece?
6 tane aldık. Evet arkadaşlar. Sponsorlarımız sayesinde gerçekten çok güzel ürünlere sahip olduk ve yılbaşında kesinlikle bunlarla beraber
Abi gerçek konteksti açıklasanıza.
Kontekstimiz random bu kutuların içinden bize bir forma çıkacak. Ama herhangi bir ülkenin herhangi bir senesinden olabilir. Bir tane large, 3 tane medium'umuz var. Açıyoruz, giyiyoruz.
Tam bir erkek aktivitesi yani. Hadi bakın. Bravo İpek, bravo.
Giyinmemiz şu an.
Galatasaray çıkarsa
Gel şöyle yapalım.
Chelsea geldi Sarp'a. Bravo, bravo.
1991 Galatasaray 2-1 Werder Bremen maçı geldi aklıma.
Çok iyi.
Tamam, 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 tamam.
Oğlum, Özgür transfer.
Kanka, gram fikrim yok.
Kanka bu hangi?
Sponsor Özgür Transfer.
Bakalım. Wow, okey, okey, okey.
Kimin lan bu forma?
Ama çok iyi.
Güncelleme geldi.
Arkadaşlar bu arada Belçika 4. lig takımıymış. Takımın piyasa değeri yok.
Oğlum bayağı iyi amına koyayım. Bayağı iyi geldi evet.
Çok iyi.
Arda.
Çok iyi. Bu ne
abi?
İngiltere 4. Lig.
Bu ne
Miras mı Reading lan bu? Bu Reading herhalde değil mi?
Arkadaşlar hangisi daha kötü?
Allah'tan kumar sitesi sponsor.
Arkadaşlar ben bir güzellikle Asya'da bu formanın tek sahibi benim.
Yeter artık bu formaya. Peki şimdi anlat, oyunu anlat.
Ben de yoldan aldık. <laughs> At bir şat diye bir şey. Şat oyunu yazdım ve ilk buçuktu ben de aldım.
Evet.
Herkes teker teker seçiyor. Başlıyor.
Ben.
Hayır oyunu anlat amına koyayım yani.
Çektim oyunu işte ama.
Ya kartta yazan okuyorsun.
Ha kartta oyunu. Tamam.
Yok. Kim başlıyor? Yudum yapalım.
O en yakın doğum günü olan şat atsın.
Ocak 18 ben ve Efe varız.
Ocak 18. Daha erken olan var mı?
Ne arıyorsunuz siz?
Kesin onlarındır ya.
Ne abi?
En yakın doğum günü olan şat atsın.
Efe gel dostum. Gel dostum. Evet. Bir yudum aldım abi. Bir yudum şatları çünkü yani.
Evet, hoşlandığın kişinin en eski Instagram fotoğrafını beğen ya da 3 şat at. Sansür koyabiliyor musun videoya?
Tabii canım.
Şeyini beğen.
Abi bu tüm ekip pussy ise yani biz ne yapacağız ya?
Efe sende. Atalım ya.
30 saniye boyunca twerk yap ya da iki shot.
Efe, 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 Efe.
Ama bunlar yayınlanıyor ya. Ben like'ım ya.
Hayır ya. Hayır ya. Abi bu oyun böyle oynanmaz. Evet.
Bu kartıyla istediğin kişiye istediğin görevi yaptırabilirsin. Efe kalk twerk at.
Emotional damage. O twerk atılacak.
Efe amuda kalkarak yaparsan 1000 lira veriyor.
Nasıl vermezsem orospu çocuğu. Amuda kalk 30 saniye götünü salla yeter bana.
Sosyal anksiyetemizi yeniyoruz Efe'cim.
Sosyal anksiyetemizi yenemedik.
Bellekte yer kalmayacak hadi.
Sosyal medya anksiyetemizi yenemedik be abi.
Hadi.
Altındakini çıkar 2000 lira.
Abi.
Yanındakinin burnunu karıştır ya da bir şat.
Ya siktir.
Wow. Ya bir de yeni formaya sürdü ya. Yeni formaya sürdü bir de.
En güzelini sürdü.
Bunu sür lütfen, bunu sür.
Gruptaki her kişinin en seksi özelliğini söyle ya da 3 şat at.
Başla. Abi bunu çok basitti bu ya. Bak şu adamın götü bir. Bunun da götü güzel.
Arkadaşlarının tarayıcı geçmişini ne yazıyor lan burada?
Sen aldın lan? Sen okuyamazsın ki onu. Ver bana, ben sana.
Sadece bu Kürtçe değil Türkçe, o yüzden okuyamıyorum.
Anladım. Arkadaşların tarayıcı geçmişini incelemesine izin ver ya da 3 şat at.
Ver. Kanka zaten en son aradığın 10 sayfanın hepsi forma sitesi. Rahat ol, ver.
Kanka forma sitesi, forma sitesi,
özelden yapıyordur herhalde.
Kaan'dayız. Kaan grubuna yakınlısı, Kaan İTÜ'de.
Galerindeki son fotoğrafı Instagram'da post olarak paylaştım. Bakmam lazım ne oldu?
Galerindeki son fotoğraf.
Post geliyor. Bunu taksiye çektim.
Yusuf Aydın.
Kaan sana gidecek post.
Çok kaliteli.
Haydi bakalım. Bir dakika boyunca herkesin dediğini yapmak zorundasın ya da iki shot at.
Yalan, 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 yalan,
herkesin dediğini.
Yalan, yalan.
Abi herkes çok bus ya buradaki. Yani olmaz böyle abi. Biraz cesaret. Cesaret abi
Biraz cesaret abi.
Sen şu ortamın bir etrafa, ortama bak.
Şimdi Michel'e ne gelecek çok merak ediyorum. Ben de gerçekten bu.
Aile bireylerinden birini ara ve onu çok korkutacak bir şaka yap ya da iki şaka.
Anneni ara, Arda'yı orada <laughs> otobüs.
Kontekst bu arada Arda ve Demir ikiz.
Annemi aramayacağım, babamı arayacağım da.
Bu ve bu.
Korkar oğlum.
O sussun, babana ara, hoparlör al baba de.
Hamileyim diyeyim.
Hayır de ki baba.
Hamile.
Alo. Alo baba, ne yapıyorsun?
Oğlum iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim ve sana bir tane kötü bir haberim var.
Hayırdır?
Hadi ya. Onun rahminde bir şeyler olmuş.
Aa. Aa.
Ne yapacağız? Bilmiyorum. Sen neredesin?
Tamam oğlum. Evdeyim, şuradayım işte annemle.
Evet, tamam.
Mehmet iş işlemişti. Mehmet!
Ben sana durumun güncellemesi vereceğim, tamam mı? Tamam. Adam bayağı üzüldü ya.
Ya baba şakaydı ya.
Ya baba şaka yaptık ya, anladın mı? Şaka yaptık, anladın mı?
Baba şakaydı bu arada.
Baba anladın mı?
Ceza yedim ondan. Ama ceza yedim ondan dolayı böyle bir konuşma yapmak zorunda kaldım.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Çocuk var ya. Evet. Kürt.
Arkadaşlar bir
Sansürlü onu da.
Michel, komik bir şaka geldi aklımıza. Editte Sarp'ı direkt sil.
Adam diyor ki çok korktum ya, annem duymasın diye çok uğraşıyordum.
Hadi Başak. Başak, Başak.
Sandaki kişinin seni at gibi sürmesine izin ver ya da iki şans. At gibi sürme bu kıyafetle bence olmaz.
Süremez miyim at gibi?
Sen her şeyi at gibi sürersin.
Sen şey herhalde. Hani şey yap, ben sana at gibi süreyim.
Nerede?
Ama elbise giyiyorsun. Elbise giyiyor arkadaşlar. Olmaz. İzleyiciler bugün de üzgün. Özür dilerim.
Ben
Baba ben
Michel sen şimdi naneyi yemedin. Evet, gel sus, sen demedin mi naneyi? Yaşı en küçük olan şat atsın. Hadi İpek.
Dede.
Ateşi çek.
Arda bunu seninle yaparız. 3 tane seks pozisyonu söyle. Ya da 2 şat at.
Yaparız.
Biz bu oyunu internetleştirip yapacağız. Üstüne çök şöyle. Plank gibi. Şimdi. Hayır, dizleri koy, dizleri koy. Esiktir.
Bir şey ben niye karı oluyorum sikerim.
Burada bir maskülenlik var, bir feminenlik var.
Küpe Küpe.
Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar feminenlik demişken feminenlik burada abi yani.
Evet, feminenlik,
Ben gelirim ama seni s**.
Arkaya cheer sound'u koysana.
Bu Efe Örsal grubumuzun yıldızına bir yeni yıl hediyemizdi. Bravo! Bravo Efe! Bravo!
Bir de hediye yaptığı için Sufay kardeşimize bir teşekkür ediyoruz.
Bravo!
Bu arada dostlar, Efe Orsal demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi kardeşim. Hemen söyleyeyim. Efe Orsal, Efe Or Gemi. Gemi demek gemi. Orsal, Sal gemi demek ya. Sal gemi. Veyahut da dostlar şöyle de diyebiliriz kardeşim. Efe Orsal, Efe Or Yat. Orsal değil de or gemi. Hani
Anladım. Ben de bir şey diyeceğim. Çocuk ekstra şaka da eklemiş ama. Arkadaşlar şimdi özet geçiyorum. Bora Vidin'in hepinize mutlu yıllar dilekleri var.
Teşekkür ederiz Bora Vidinli. Sağ ol Bora. Dinler misiniz? Demir'in öğrenci vizesi geldi.
Çak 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 çak.
Arkadaşlar bu arada Demir az önce çok kötü bir tokat yedi ateşten.
Vur vur. Vur. Bütün sinirini çıkar.
Bayıltırım ben.
Bayıl.
Ben sert vururum.
Hayır ben vurmak istemiyorum ya.
Ama Demir hadi hadi hadi.
Demir özür dilerim.
Demir Oruç.
Abi burası da
Sen bakayım.
Soruma yanıt verdi.
Şer videondaki kim bahseder misin?
Hayır, sansürleyeceğim o ismi.
Tam şurada, tam şuraya vurarak aynısını yapabilirdim. Şöyle.
Ortaya başkasını alıyoruz. Ateş harcar değil.
Ateş! Hadi çok var. Ay, Free from Desire, hadi hadi. Hadi. Ya o gün gelmedi.
Fight,
Fire.
Artık bu takıma, artık bu takıma ben kalbimi vermeye hazırım. Bu takım, sen benim ölümüme kadar benimle beraber olacaksın. Her maçını izleyeceğime, her galibiyetinde sevineceğime, her mağlubiyetinde üzüleceğine, her transferinde seni destekleyeceğime and içerim. Royal Crossing Football Şabek. Come to Royal Crossing Football Şabek. Let's go.
Merhaba. Mishel Mammadov'a buradan büyük selam olsun. Ben bu kızı 6 yaşından beri tanıyorum. Bu kız ünlü olacak demiştim. Bu kız ünlü olacak demiştim. Olacak, çok büyük yerlere gelecek. Yeni yıldan dileğimiz Mishel Mammadov'un çok güzel yerlere gelmesi. Selamlar olsun efendim.
Zaten Antalya'da bile ünlüydü amına koyayım da bir yere ünlüydü yani. O yüzden çok da şey yapmamak lazım.
Kanka bu nasıl durduruluyor? Ha.
Okey.
Okay.
Sabah babam tuttu elimden, getirdi beni en büyük sevgiye. Dedi ki gözü işte ben o günden aşiler gibi aşığım kanarya.
beridir sana Ben seni gönlümle sevdim kanarya.
Fenerbahçe.
La la.
Telefondan devam ediyoruz.
5, 14, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir sikim değişmedi.
Yeni yıla girdik.